Merhaba çocuklar. Bugün L G S Matematik Deneme Sınavı birin video çözümünü yapacağız. İlk sorudan başlayalım. Elif ve Ayşe seçtikleri sayıların çarpanları ile ilgili aşağıdaki kurallara uyarak işlemler yapıyorlar. Her ikisi de iki basamaklı iki tane doğal sayı seçmelidir. Seçtikleri sayıların en büyük ve en küçük çarpanları dışındakileri toplayacaklardır. Elif ve Ayşe yukarıdaki kuralları seçtikleri sayılara uygulayarak kendi toplamlarını buluyorlar. Buna göre Elif ve Ayşe'nin elde ettikleri sayıların farkı kaçtır demiş. İlk olarak kırk beş sayısının çarpanlarını yazalım. Kalemimi seçelim. kırk beşinkileri yazarsak bir, üç, beş, dokuz, on beş ve kırk beş olur. Kendileri hariç dediği için kendilerini bir çizelim. Şu bir ile kırk beşi toplamayacağız. Ee, hangilerini toplayacağız? üç, beş, dokuz ve on beş toplayacağız. beş, üç daha sekiz, dokuz daha on yedi, on beş daha otuz iki yapar. Öteki sayısı altmışmış. altmışın çarpanlarını yazalım kırmızıyla. Bunlardan bir ve altmışı silmemiz gerekiyor. Ee, geriye olan sayıların toplamı ise otuza kadar iki, üç, dört, beş. O zaman Elif'in sayıları toplamı kaç yapar? yüz yedi artı otuz iki eşittir yüz otuz dokuz. Şimdi Ayşe'ninkilere bakalım. Ayşe'nin sayıları yetmiş beş ve seksenmiş. Şöyle bir çizik atayım hatta karışmasın. yetmiş beşin bölenleri neler? Bakalım. Burada bir ve yetmiş beşi saymayacağız. Kırmızıyla üzerlerini çiziyorum bu sefer. Geriye kalan üç, beş, on beş ve yirmi beşin toplamı kırk sekiz eder. Şimdi seksen sayısının çarpanlarına bakalım. seksen sayısının çarpanlarını bulduk. Burada da tekrar bir ve sekseni almayacağız. Geriye kalan iki, dört, beş, sekiz, on, on altı, yirmi ve kırkın toplamı ise yüz beş yapmakta. kırk sekize yüz beşi toplarsak yüz elli üç yapar. Bu Ayşe'nin sayıların toplamı. Bize ne soruyor çocuklar? Bu ikisinin farkını soruyor. yüz elli üçten yüz otuz dokuzu çıkaracağız. yüz elli üç eksi yüz otuz dokuz. O da ne olur? on dört. Cevabımız C seçeneği olur. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda gökkuşağı yönteminden bahsetmiş. Bir doğal sayının pozitif tam sayı çarpanları bulunur. Çarpanlar küçükten büyüğe sıralanır. Bir baştan bir sondan sıra ile ifadelerin çarpımı sayıyı verir. Yukarıda K sayısının pozitif tam sayı çarpanları küçükten büyüğe A, B, üç, dört, C, altı, on, on iki, on beş, yirmi, D, E olacak şekilde verilmiştir. Buna göre A artı B artı C artı D artı E işleminin sonucu kaçtır demiş. O zaman bakalım biz ne yapıyorduk burada? A ile E'nin çarpımı bu sayıyı verecekti. Daha sonra B ile D'ninki de aynısını verecekti. üç ile sırada hangisi var? yirmi. Şimdi bulabildik sayımızı. Sayımız o zaman üç çarpı yirmiden altmış olur. Bu durumda çocuklar A sayısı A sayısı bir, E sayısı altmış olmalı. B sayısı altmışın bölenlerinden iki, D sayısı otuz olmalı. Daha sonra D dört ile on beşin çarpımı altmış. Bakınız hangi sayıyla on ikinin çarpımı altmış yapmalı? C de beş olmalı. Bize de bunların hepsini topla demiş. doksan sekiz yapar. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Üçüncü sorumuz. Aşağıda iki tane kart verilmiştir. Bu kartlara iki basamaklı birer tane sayı yazılacaktır. Birinci kartta yazılan sayının rakamları yerleri değiştirilmiş hali ikinci karta yazılacaktır. Örneğin birinci karta yirmi dört yazılırsa ikinci karta kırk iki yazılacaktır. Buna göre aşağıdaki kart ikililerinden hangisinde yazılı olan sayıların asal çarpanları sayıları birbirine eşittir demiş. C seçeneğine bakalım. otuz ikinin tersi ne olur? yirmi üç olur. otuz ikinin asal çarpan sayısı ne, nedir çocuklar? iki üssü beştir otuz ikinin eşiti. Yani bir adet asal çarpanı vardır. yirmi üçe bakarsak yirmi üç zaten asal sayı. Onun da bir adet asal çarpanı vardır. O nedenle asal çarpanları sayıları birbirine eşit olan seçenek C seçeneğidir. Dördüncü soru. A, B ve C pozitif tam sayılardır. Yukarıda verilen eşitliğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kolay bir soru. E, dört yüz sekseni çarpanlarına ayıracağız. dört yüz seksen iki üssü beş çarpı üç üssü bir çarpı beş üssü birdir. Burada o zaman A eşittir beş. Bakınız iki üssü A demiş. B eşittir bir. C eşittir bir olmalı. Seçeneklerimize bakalım. A eşittir beş C demiş. Evet, beş eşittir beş çarpı birden. Bu doğru bir cevap olur. B eşittir C demiş. bir eşittir bir. Evet. C'ye bakalım. A artı B artı C yedi demiş. Evet, beş artı bir artı bir yedi yapar. D seçeneğinde ise C, B, A demiş. Yanlış bir cevap. B, C eşittir küçüktür A'dan olmalı. O yüzden doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Kolay bir soruydu. Beşinci sorumuz. Feriz dört haneli ve her hanesinde bir rakam bulunan Instagram şifresini belirlerken en soldaki haneye bir rakam yazıp bu rakamın karesini ikinci haneye ve ikinci hanedeki sayının iki basamaklı küpünü ise son iki haneye yazmıştır. Şimdi Feriz'in dört tane basamağını yazalım. Ondan sonra deneyelim. Böyle sorularda çocuklar ikiden başlayalım. iki sayısı, üç sayısı, dört, beş hangisi uygun olursa biz ikiden başlayalım bakalım. İlk satıra ikiyi yazdık. En soldaki haneye bir rakam. Tamam. Bu rakamın karesini ikinci haneye. ikinin karesi ne olur? dört. Ve ikinci hanedeki sayının iki basamaklı küpünü ise son iki haneye yazmıştır. dördün küpü ne olur çocuklar? dört çarpı dört çarpı dörtten altmış dört olur. Buraya yazarsak sayımız iki bin dört yüz altmış dört olur. Feriz'in Instagram şifresi A seçeneği de mevcuttur.
Altıncı sorumuz. Aşağıda altı raftan oluşan bir kitaplık ve bu kitaplığın yanındaki yirmi adet kitap gösterilmiştir. Kitaplar kitaplığın raflarına aşağıda verilen kurala göre dağıtılacaktır. Her bir rafa raf numarasının pozitif tam sayı çarpanlarının sayısı kadar kitap konulacaktır. Buna göre raflara kitaplar dağıtıldığında kitaplığa konulmayan kaç kitap vardır? Burada ilk başta söylemiş yirmi kitap varmış. Daha sonra her rafa rafın pozitif çarpan sayısı kadar kitap konulacaktır demiş. Birinci rafa bir tane var zaten. Birin pozitif çarpan sayısı bir. İkinci rafa pozitif çarpanları ikinin neler? bir ve iki, iki adet. Üçüncü rafa bir ve üç pozitif çarpanları iki adet. Dördüncü rafa dördün çarpanları neler çocuklar? bir, iki ve dört, üç adet. Beşinci rafa beşin çarpanları bir ve beş. O zaman iki adet de buraya. Altıncı rafa altının çarpanlarını yazıyorum. bir, iki, üç ve altı da dört adet. Kaç adet kitap konulacak? Toplarsak dört, iki daha altı, üç daha dokuz, iki daha on bir, iki daha on üç, bir daha on dört adet kitap konulacaktır raflara. Bizde yirmi adet kitap varmış. yirmiden on dördü çıkarırsak altı adet e, kitaplığa konulmayan kitap vardır. Doğru cevabımız D seçeneği. Yedinci sorumuz. Yukarıdaki kutularda A, B, C, D doğal sayıları yerleştiriliyor. Kutuların sağındaki sayılar o satırdaki doğal sayıların çarpımına eşittir. Kutuların altında bulunan sayılar ise o sütundaki sayıların çarpımına eşittir. Buna göre A artı B artı C artı D kaçtır demiş. Şimdi bu sayılara, e, bu karelerin içine sayıları yerleştireceğiz. Şimdi elli altı ile otuz beş benim aklıma ne getiriyor? yedi getiriyor. Şuraya bir deneyeceğiz çocuklar. Yapacak bir şey yok. yediyi bir yazalım. Bu yediyi buraya yazarsak elli altı etmesi için D yerine sekiz yazmalıyım. A çarpı yedi otuz beş olacağı için A yerine de beş yazmalıyım. kırk beş için beş ile neyi çarparsam kırk beş yapar? dokuz yazmalıyım. Kontrol edersek sekiz kere dokuz yetmiş iki, beş kere yedi otuz beş, beş kere dokuz kırk beş, yedi kere sekiz elli altı. O zaman sayılarımızın toplamını sormuş. beş artı yedi artı sekiz artı dokuz toplarsak yirmi dokuz. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Sekizinci sorumuz. Asal çarpanlarına ayrıldığında her bir asal çarpanın kuvveti bir olan pozitif tam sayıya karesiz sayı denir. Örneğin otuz sayısı asal çarpanlarına otuz eşittir iki üssü bir, üç üssü bir, beş üssü bir biçimde ayrıldığından bir karesiz sayıdır. Yani burada üsler bir olacak diyor karesiz sayı tanımını öyle vermiş, uydurmuş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir karesiz sayıdır demiş. B seçeneğine bakalım. kırk ikiyi çarpanlarına ayırırsak bakın tanımdaki ee, asal çarpanların kuvveti bir olan pozitif tam sayı oldu hepsi. Tanıma uydu. O zaman doğru cevabımız kırk ikidir. Yani B seçeneğidir.
Dokuzuncu sorumuz, birbirinden farklı iki pozitif tam sayının ebobu on olduğuna göre bu iki sayının toplamı en az kaçtır? Şimdi A eşittir on kat, B eşittir on T diyebiliriz veya kat diyebiliriz, fark etmez. İkisinde de on olacak değil mi çocuklar? O zaman ben bu K yerine bir verirsem on çarpı birden ilk sayım on olsun. İkinci sayım da on çarpı ikiden yirmi olsun. İkisinin içinde de on var. Birbirinden farklı dediği için ona yirmi alırım. on artı yirmiden bu iki sayının toplamı otuz olur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. onuncu sorumuz. Yukarıda A yolu yetmiş iki metre ve B yolu kırk sekiz metredir. Bu iki yola eşit aralıklarla direk dikilecektir. İki direk arası mesafe metre cinsinden doğal sayı olacaktır. Buna göre iki direk arası mesafe aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Çocuklar böyle sorularda ilk aklımıza gelen ebob ama en büyük bölenini sormamış. Bütün bölenlerini sormuş. Yani bütün bölenlerine uygun olanlarını sormuş. Biz burada şıklarını de-, deneyerek daha hızlı yapabiliriz. Şimdi A şıkkını denersek sekiz demiş. yetmiş iki sekize bölünür mü? Evet, dokuz çıkar. kırk sekiz sekize bölünür mü? Evet, altı. Yani sekiz metre aralıklarla olabilir. kırk, e, yetmiş iki on ikiye bölünür mü? Evet, altı. kırk sekiz on ikiye bölünür mü? Evet, dört. on ikide oluyor. yirmi dörde baktığımızda yetmiş iki yirmi dörde tam bölünür. kırk sekize tam bölünür. Ama kırk sekiz dokuza tam bölünmez. yetmiş iki bölünse de kırk sekiz tam bölünmez. O yüzden B şıkkı yani dokuz bu iki direk arası mesafe olamaz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. on birinci sorumuz. Yukarıda her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimdeki kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları verilmiştir. Bu dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olduğuna göre alanı verilmeyen bölümlerin alanları toplamı en az kaç metrekaredir demiş. Şimdi biz bunu nasıl başlayalım? on sekiz ve yirmi yediden başlayalım. on sekiz ve yirmi yedi. Burada bunların E B O B'larına bakarsak burasının en büyük olmasını sağlayabiliriz. Çünkü otuzun bölenleri de lazım bize. O yüzden on sekiz ve yirmi yedinin en büyük böleni kaç çocuklar? dokuz. dokuz diyelim. Buraya o zaman ne kalır? üç. Buraya iki kalır. Şimdilik bir devam edelim bakalım. yirmi beş ve otuz beş bana ne hatırlatır E B O B'ları? beş. Buraya da beş derim. Buraya da beş derim. Buraya da beş derim. Buraya yine beş kalır. Buraya yedi kalır. Bu otuz metrekarelik alana baktığımızda buranın çarpanları, bakın buraya x dersek bir çarpanı on ikiden büyük olmalı değil mi? yedi beş daha on iki buraya kadar vermiş. on ikiden büyük çarpanı. O zaman buranın çarpanı kaç olmalı? on beş olmalı. on beş olursa buraya kaç kalır çocuklar? yedi beş daha on iki üç kalır. Yukarıya baktığımızda üç iki daha beş, on beşten beş çıktı. Buraya da on kalır. Taralı alanlara bakarsak dokuz çarpı on doksan burası olur. beş çarpı üç on beş burası olur. Bu ikisinin toplamı da yüz beş yapar. Doğru cevabımız C seçeneğidir. on ikinci sorumuz, aşağıda uzunluğu üç yüz on santimetre ile üç yüz yirmi santimetre arasında olan A B doğru parçası verilmiştir.
Buna göre aşağıdaki karelerden hangisi yeteri kadar kullanılıp yukarıdaki gibi yerleştirildiğinde A B doğru parçasına boşluk ve taşma olmaz? Şimdi A B üç, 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 üç şeklinde doldurulmuş. O zaman A B doğru parçasının uzunluğu üçün bir katı mıdır çocuklar? Evet. Aynı zamanda A B beş, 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 beş şeklinde doldurulmuş. O zaman A B doğru parçasının uzunluğu beşin bir katı mıdır? Tabii ki. Sonuç olarak bu doğru parçası hem üçün hem de beşin bir katı olmak zorunda mı dersek evet dediğinizi duyar gibi oluyorum. üç ve beşin katının ekoklarını bulursak aralarında asal olduğu için ekokları on beş olur. A B doğru parçasının uzunluğu on beşin bir katı olmalı çocuklar. on beşin üç yüz on ile üç yüz yirmi arasındaki bir katı olmalı. on beş ile yirmiyi çarparsak üç yüz olur. üç yüze bir on beş eklersek üç yüz on beş santimdir. Hani üç yüz on ile üç yüz yirmi arasındaki katı üç yüz on beş. Şimdi şıkları deneyeceğiz. üç yüz on beşe tam bölüneni bulacağız çocuklar. Ee, C seçeneğine baktığımızda üç yüz on beş yediye bölündüğünde dört kere yedi yirmi sekiz, üç, beş, otuz beş yedi beş kere var. otuz beş, sıfır. Tam olarak e, bölünüyor. Yani kalansız bölünüyor. yedi santimlik bir kareyle de bu A B doğru parçasının üzerine yerleştirilir ve boşluk kalmaz, taşma da olmaz. O yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. on üçüncü sorumuz. Dicle ve Barış aynı hastanede çalışmaktadır. Dicle bu hastanede üç günde bir, Barış ise dört günde bir nöbet tutmaktadır. İkisi birlikte beş Mayıs tarihinde nöbet tuttuklarına göre aşağıdaki günlerin hangisinde birlikte nöbet tutmuş olabilirler? üç ve dördün bir ortak katını bulmamız gerekiyor. üç ve dördün ekoku üçe böldüm bir, dörde böldüm bir. Ne olur ekokları? on iki olur. İlk nöbetlerini beş Mayıs'ta tuttularsa on iki gün sonra ne olur? beş artı on iki eşittir on yedi Mayıs'ta tutabilirler. on yedi Mayıs'a bir on iki gün daha eklersek yirmi dokuz Mayıs'ta tutarlar. Baktık seçeneklerimize, D seçeneğinde var. Doğru cevabımız D seçeneği deriz. on dördüncü sorumuz. Bir çiftçi yaptırdığı toprak analizi sonucunda tarlasının ihtiyacı olan azot miktarını belirliyor. Bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde satılan A ve B marka gübrelerden birini tercih edecektir. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarını tam karşıladığı görülüyor. Daha az ödeme yapacak şekilde tercihte bulunan çiftçi aldığı gübre için beş yüz T L'den az ödüyor. Buna göre çiftçi diğer markayı tercih etseydi kaç T L daha fazla ödeme yapardı? Şimdi buradaki altın kelimeye bakalım. Hangi markayı tercih ederse etsin e, aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarını tam karşıladığını görüyor. Şimdi bakalım A gübresinin yüzde yirmi dördü azotmuş. elli kilogramın yüzde yirmi dördünü bulursak elli çarpı yirmi dört bölü yüz sadeleştirirsek burada iki kalır. yirmi dört bölü iki burada on iki kilogram azot varmış. B gübresinin yüzde kırk ikisi azotmuş. ellinin yüzde kırk ikisini bulalım. kırk iki bölü yüz dersek sadeleştirdik. yirmi bir. Burada da yirmi bir kilogram azot varmış bir torbada. Bunun hangi markayı tercih ederse etsin ihtiyacı olan azot miktarını tam karşıladığını görüyor. O zaman on iki ve yirmi birin tam karşılayan bir sayı lazım bize. on iki ile yirmi birin ekokunu bulalım. seksen dört kilogramdaymış. Şimdi bunlar seksen dört ve seksen dördün katlarında eşit azotu alıyorlarmış. seksen dört kilogram için kaç tane A çuvalı lazım? Bir A çuvalında on iki kilogram var. seksen dördü on ikiye bölersek yedi tane lazım. Baktık ki bir çuvalı altmış liraymış. yedi tane çuval için yedi çarpı altmış T L dört yüz yirmi T L yapar. Evet, beş yüz T L'den az. Tamam. B gübresi için bakalım. B gübresi seksen dört kilogram olması için kaç tane alınır? Ona bakalım. Bir torbada çünkü yirmi bir kilogram azot varmış. seksen dördü yirmi bire bölersek dört tane çuval lazım. Bir çuvalı ne kadarmış çocuklar? yüz T L'ymiş. dört çarpı yüz eşittir dört yüz T L. Şimdi bu çiftçi B gübresini tercih etmiş. Ama diğer markayı tercih etseydi kaç T L fazla ödeme yapardı demiş. Diğer markayı tercih etseydi dört yüz yirmi T L'ydi. dört yüz yirmiden dört yüzü çıkarırsak yirmi T L fazla ödeme yapar. Doğru cevabımız B seçeneği olur. on beşinci sorumuzda Gökçe bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve tekerinin çapları kırk santimetre ile doksan santimetre olan iki farklı bisikleti beğeniyor. Bu iki bisikleti aynı mesafede sürerek deneyen Gökçe, her iki bisikletin de tekerlerin tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor. Buna göre Gökçe'nin bisikletleri denediği mesafe en az kaç santimetredir demiş. Bakınız burada çapları ve altını çizmiş. Burayı gözden kaçırmayalım. Bunun çapı kırk ise yarı çapı ne olur? yirmi santimetre. Bununki de kırk beş santimetre olur. Buna göre işlemlerimizi yapacağız. Şimdi ilk bisikletle sürdüğü mesafeye bakalım. iki çarpı pi çarpı r. Bunu kullanacağız. iki çarpı üç çarpı r'si kaç? yirmi. iki kere üç altı. altı kere iki on iki. yüz yirmi santimetre. Bir tam dönüşte aldığı yol. İkinci bisiklete bakarsak iki çarpı üç çarpı kırk beşten iki kere üç altı. altı çarpı kırk beş ne yapar? altı kere beş otuz. altı kere dört yirmi dört. üç daha iki yüz yetmiş santimetre. Bir tam tur döndüğünde aldığı mesafe. Bu iki mesafe ileride bir yerde birleşecek. Bu ne demek oluyor? Bu ikisinin ekokunu alacağız demek oluyor. yüz yirmi ve iki yüz yetmişin ekokuna bakalım. seksen santimetre olur. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
on altıncı sorumuzda Pervin öğretmen üzerinde birden yüz elliye kadar sayıların yazılı olduğu kartları bir torbaya atıyor. Öğrencilerinden rastgele bir kart seçmelerini ve kartta yazan sayının asal çarpanlarını bulmalarını istiyor. Öğrenciler buldukları asal çarpanlardan en küçüğünü taban, en büyüğünü ise üs olarak yazarak üslü ifadenin değerini hesaplıyor. Bir örnek vermiş. Buna göre hangi öğrencinin bulduğu değer en büyüktür demiş. Alper'in çektiği kartın çarpanlarına bakalım. kırkın çarpanları neler? kırkın çarpanları iki ve beştir. yetmişinkiler iki, beş ve yedidir. yüzünkiler ise iki ve beştir. yüz kırk dörtünkiler ise iki ve üçtür çocuklar. iki üssü beş olur. Küçük alta büyük üsse. Meyla'nınki iki üssü yedi olur. Sevim'inki iki üssü beş olur. Deniz'inki ise iki üssü üç olur. Bu durumda en büyük değer Meliha'nın bulduğu değerdir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. on yedinci sorumuz. K artı üç ile yirmi eksi M aralarında asaldır. Olduğuna göre K artı M kaçtır? Şimdi bakınız otuz altı ve kırk iki aralarında asal değil. O zaman ne yapacaktık? Evet, sadeleştirme. ikiye böldüm on sekiz. ikiye böldüm yirmi bir. Ne yapalım? üçe bölelim bir de. Devam edelim şöyle. üçe böldüğümde altı, üçe böldüğümde yedi. K artı üç eşittir altıdan K eşittir üç olur. yirmi eksi M eşittir yediden M eşittir on üç olur. K artı M kaçtır demiş. üç artı on üçten çocuklar on altı olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. on sekizinci sorumuz. X ve Y aralarında asal iki doğal sayıdır. Bu sayıların ebob ve ekoku ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Ekok x virgül y eksi ebob x virgül y eşittir yüz on dokuz olduğuna göre x çarpı y değeri aşağıdakilerden hangisidir? Çok çok kolay bir sorumuz. Aralarında asal iki sayının E B O B'u neydi çocuklar? birdi. Ekokları ise bu sayıların çarpımına eşitti. Şöyle yazarsak x çarpı y eksi bir eşittir yüz on dokuz deriz. X çarpı y eşittir yüz on dokuz artı birden x çarpı y eşittir yüz yirmi olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. on dokuzuncu sorumuz. Süleyman ve Elif'in yeni aldıkları kitaplardan ilk gün ve daha sonraki günlerde okudukları sayfa sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Her ikisinin de ilk gün okuduktan sonra kalan sayfa sayıları eşit ve kitapların sayfa sayıları beş yüzden az olduğuna göre Süleyman ile Elif'in okudukları kitapların sayfa sayıları toplamı kaçtır? Bu sorumuzda şu siyahla yazılan kısmı tekrar okuyalım. Her ikisinde ilk gün okuduktan sonra kalan sayfa sayıları eşit. Bakın daha sonraki günlerde okudukları sayfa sayıları eşit demiş burada aynı zamanda. O zaman biz ne yapalım burada? kırk ve kırk beşin ekokunu bulalım.
E, hangi sayfada eşitleniyorlar? Düzeltiyorum. beşe böldüm sekiz, dokuz. sekize böldüm bir, dokuza böldüm bir. E, çarparsak beş kere sekiz kırk. kırk çarpı dokuz. Ekokları ne olur? üç yüz altmışıncı sayfada eşit oluyor. Şimdi bu ilk gün okuduğu kısım yüzde on. Geri kalan kısmı ne? yüzde doksan. Yani yüzde doksanı üç yüz altmış sayfaya denk geliyorsa yüzde yüzü kaç sayfaya denk gelir deriz. Buradan sadeleştirme yaparsak dört yüz sayfa okumuş olur Süleyman. Şimdi Elif'in okuduğu sayfaya bakalım. Elif yüzde yirmisini ilk gün okumuş. Daha sonrasını yüzde sekseni eder. yüzde sekseni çocuklar üç yüz altmış sayfaysa daha sonra okuduğu kısım yüzde yüzü yani kitabın tamamı, Elif'in kitabın tamamı kaç sayfadır dersek buradan da yüz çarpı üç yüz altmış bölü seksenden gereken işlemleri yaptığımızda, e, dört yüz elli çıkıyor. Elif'in sayfa sayısı. O zaman dört yüz artı dört yüz elli, ikisi de beş yüzden azmış zaten. sekiz yüz elli sayfa okudukları sayfa sayıları toplamıdır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. yirminci ve son sorumuza geldiğimizde bir yüzeylerin alanları verilen iki tane el işi kağıdı kullanılarak aşağıdaki gibi bir şekil elde ediliyor. Elde edilen şekilde her iki el işi kağıdının üçer santimetrelik kısımları üst üste gelecek şekilde yapıştırılmıştır. Verilen el işi kağıtlarının kenarları bir santimetreden farklı ve santimetre türünden bir doğal sayıdır. Buna göre oluşturulan şeklin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi baktık soruya, alanını sormuş. Biz burada bu iki kağıdı üst üste koymuş. Bir kısmı da birbirinin üstüne gelmiş. Böyle sorularda E B O B'larını bulmamız gerekiyor. kırk iki ile yetmiş yedi deyince aklımıza ne geliyor çocuklar? yedi. Yani ben buraya yedi dersem buraya on bir demeliyim. Buraya yedi dersem buraya da altı demeliyim. O zaman şu kenara, kesiştikleri kenara yedi santimetre demeliyim. Şu kısım ne olur? on bir olur değil mi? Çünkü yetmiş yedi idi ama bize bir kısmı üst üste gelmiş. Bize gerekli olan kısım şurası. Hani ayrı ayrı yapalım. on birden üç çıktı. sekiz santimetre burası. Renkli kalemimi alıyorum. Bakın bu kırmızıyla gösterdiğim yer altı olacak. Yani şurası altı olacak. Ama hani iki defa saymayalım ortadaki kısmı. O nedenden dolayı çıkarırsak şu üçü şuraya üç kalır. Bu Dikdörtgenin uzun kenarı ne olur o zaman? Tekrardan şöyle üstlerini ortadan gösteriyorum. üç, sonra şu üç, sonra şu sekiz, on dört santimetre oldu. Kısa kenarı da yedi santimetreydi. on dört ile yediyi çarparsak yedi kere dört yirmi sekiz, yedi kere bir yedi, iki de elde dokuz, doksan sekiz santimetre kare bu şeklin alanı olur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. İnşallah yararlı olmuştur video. Hepinize kolay gelsin. Üzülmek yok. Çalışmaya devam. Hoşça kalın.